Oğlum sen mal mısın? Bunlar ne lan? Sen malsın herhalde. Gerizekalısın. Yorum yapayım da çıkıyorsa çıkın. Falım kim lan? Oğlum falım bak bu adam, anladın mı? Gerizekalı saf kafa. Falım bu adam. Falım bu adam. Aboneyim. Arkadaşız da. Falım bu adam, anlıyor musun? Falım bu adam. Zaten sana bir sürü edit yapıyor. Gösteriyor, anladın mı? Bu falım bu. Adı da VS Baba. Anladın mı gerizekalı? Anladın mı? İkincisi ise neymiş? Neymiş? Thanos kime koyar? BT Batan'a koyar. Bak ikinci şeye geliyorum. VS Baba'nın dediğini. Mük. Mük yazmış. Zaten bunda mıymış bu? Şimdi bu orijinali mi? Oğlum kafam karıştı. Ha, evet bu orijinali. DS Orhan'dan ben ne çalıyorum oğlum? DS Orhan'dan ben ne çalıyorum?
Rezil okumayacak mısın diyor.
Hem batan hem katan. Oğlum bak. Ben biliyorum zaten ben batan. BT 818 batan, bak batan yazıyor. Batan. Buraya batmayan mı? Tek bir kere topluluğa atmıştım ben. Sen mal mısın? Ben batan olduğuma kabullüyüm. Allah telefonu. Kabulüm yani batan olduğuma. Ay çok korktum. Ay. Ay çok korktum. Savaşın nedeni burada beni ifşalaman. Bunu yapmayacaksın. Bakın bir dinleyelim bakalım.
Arkadaşlar lütfen bu kanala abone olmayın.
Bir de abone olmayın diyor. Geri zekalı çünkü. Daha 2 abonesi var. Bakayım. Aa tamam. Evet diyelim. Yüklenmiş mi bakalım. Tamam. Bakarız. Çık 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 çık. Bakacağız. Lan bakacağız. Oğlum daha açıklamayı bile bilmiyor. Açıklama bile yok. 406 görüntülenme. Bana bakın ben kaç görüntülenmeyi burada yazıyor. Ben bu ne lan? 700 görüntülenmeyi. Görüntü. Ha, 1 Haziran'da mı açmışım ben kanalı? Kalp atayım.
Oğlum, bir de nasıl yönetmeniliyor? Sanki biz bilmiyoruz. Tabii o bilgisayarda ya. Evet, yorumları da kapalı zaten. Ay korktum. Wow, karakterim Chester 120. Oğlum ben DS Orhan'dan ne çaldım? Bakayım. Tek şu. Nerede o? DS, BT. Bunda karavanı aldım tek. Bu ne ya? Bu arada arkadaşlar part 2 gelmeyecek. Çünkü aha bak şu. Bu sahnede aldım DS Orhan'ı. Şu. Bu sahnede. Bu sahnede bulamadım otobüsü. Bu aldım. DS Orhan'dan ne çaldım ben? Tabi eskiden bu ne oğlum? Eskiden almış olabilirim. Eskiden animasyon yapamıyordum ben. Bakayım bir DS Orhan'dan ne çaldım? Bak. Bakıyorum. Bu diyor ya ailenle izleme. Maalesef paramı. Neyini çalıyorum lan ben? Neyini çaldım lan? Sonunda ters işte bunlar. Anlamsız edit. Ben neyini çaldım oğlum DS Orhan'ın? Gerizekalı. Nesini çaldım ben? Hangi videosunu çaldım lan ben? Hangi videosunu çaldım? Allah Allah. Hangi videosunu çaldım lan ben? Hiç videosu çalmadım ki. Eskiden olmuştur, bir bakayım. Yo dersi yo çekmedim ki kopya. Bu iş kolaydı. Watch. Part 4. Part 3. Ha bak şunu aldım bir de. Bunu. Bunu aldım bak. DS'de şu var. Bir bölümde var. KLL mi ne? Klon makinesi. Bakayım. Burada mıydı? Yo. Onun bir KLL bölümü vardı ya. Neydi? Böyle DS hapse falan gidiyor. He bu. Bak bundan esinlendim bu videoyu. Bunda mıydı? Evet bak.
İnsan öldürdüğünüze dair bir ihbar aldık. Karakola gelmeniz gerekiyor.
Memur abi vallahi ben kimseyi ellemedim abi.
Bak bunu kamera tek.
Abi biri kaçırdı.
Zaten ses Bu bölümü aldım DS Orhan'dan. Tabi koymadım. Esinlendim ki hele hele de. Ne yapacağım bulamadım. Neyse. Bu yapımı inanamıyorum. Ne var oğlum? Başka yok ki. Bunu yapmadı ki. Eğer okul macerasından çekmiş diyorsan sen malsın. <coughs> Herkes <coughs> pardon. Herkes okul macerası yapabiliyor. Yapabilir. Karışmam. Oğlum şu animasyona bak. Ben bunu yayınlarken hiç mi utanmadım lan? Çok kötü animasyon. Devam edecek. Kartlarım. Ben nesini çaldım lan? DS Süper Bear oynuyordu, onu mu çaldım? Like at değil. İlk video zaten. Hiç yapmadım ki, hiç çalmadım ki. Gerizekalı. Sen malsın. Oğlum ben DS Orhan'dan ne çaldım? Tamam bazen çalmış olabilirim ama ne çaldım? Çok mu çaldım lan ben? Allah Allah.